Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bisiklet videosu çekeceğiz. Evet, şimdi çekelim. Gerçekten bisiklet çekeceğiz ama Taksim'de arkadaşlar. Normal. Böyle. Sizi bir gezdireceğim daha doğruysa. Vallahi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel mi arkadaşlar? Şuradan bir tur atıp döneceğiz. Ondan sonra bir bitireceğiz videoyu yani. Başlığı da Taksim videosu yazacağız. Yazacağım. Yani Taksim videosu yazarım herhalde. Başka yazmam bir şey. Evet arkadaşlar, rüzgar geliyorsa yapacak bir şey yok. Çünkü öyle arkadaşlar. Tüt tüt.
Sabah işe sıkıntı yok kanka, güzel görünüyor.
Şurada arkadaşlar videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videoya abone olmayı, like atıp like atıp unutmayın. Ve bay bay.
Yanlış yapıyorsun.